Merhaba arkadaşlar, ben Ali.
Ben Sena.
Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi <clears throat> körebe oynayacağız. Arkadaşlar kameranın sadece sabit olduğu yerlerde oynayacağız. <clears throat> Körebe oynamazı anlatalım. <clears throat> Öncelikle mesela Sena ebe oldu. Onun gözlerini bağlayacağız. Ondan sonra beni yakalayamadı. Ondan sonra joker hakları olacak. Don mesela ses çıkar diye. Oyunumuz böyle arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim.
Ama taş kağıt makas başlayacağız değil mi?
Tamam baş.
İkide biter. Taş, kağıt, makas. 1-0.
1 0 1 1 2 1, evet.
Bekle. Hadi.
Bir dakika.
Şuna bağla çabuk.
Bağlıyorum. Evet arkadaşlar, bağladım. Şimdi oyuna başlıyoruz.
Hadi neredesin?
Bekle, dondurayım seni önce. Başla.
Ses hakkı. Nerede? Nerede bu? Abi tehlikeli yere geçtiğimde söyle. Donma hakkı. Yakaladım. Ben bulundum.
Uy.
Hadi sen de.
Ben mi yapayım?
Yok ben bağlayacağım, bekle. Şunu açayım önce. Resmen düğüm atmışsın, bu ne?
Ben açayım.
Hadi gel bağlayayım. Görüyor musun? Görüyorsan söyle.
Hadi.
Bekle.
Oldu mu?
Oldu oldu. Bekle ben seni döndüreceğim. Başla.
Son. 10 saniye var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Donma hakkım bitti.
Ses çıkar.
<laughs> Çıkın buradan. Çık.
Neredesin?
Ay. <laughs> Abi gözün açıldı. Ay.
Lan benim gözüm açıldı.
Sen beni ilk başta yanıma yaklaştın. Dondurma. Sonra ben eğildim. Sonra bak ben böyle eğildim, sen beni göremedin.
Ne? Sen şunu açsana ya. Açıldı.
Ne? Şu an açıyorum.
Oldu mu? Bekle bekle.
Açıyorum. Bekle, yerinden teprenme.
Bekle bekle.
Madem böyle yapacaksın niye beni yordun? <coughs> Zaten hastayım. Zorla kaldırdım beni bu videoyu çekmek için.
Bu nasıl açılıyor ya? <laughs>
Haydi haydi. Hadi bir gayret.
Heh, tamam tamam gördüm gördüm.
Hadi yaparsın. Şimdi 20 saat 10 saat. Zaten hastayım senin yüzünden. 20 saat 10 saatliğine hazırlandı. Ben 2 saatte hazırlandım ya.
Açtım.
Açtım. Çok şükür. Eve yine sensin.
Ben miyim?
Hı hı.
Doğru.
Sen beni yakalayamadın ki hiç. Ben eğiliyordum.
Bağla.
Bekle ver. Gel buraya. Görüyor musun?
Bakayım yok sana.
Bitti mi? Bitti desene. Bitti. Hadi. Bitti hadi.
Bitti mi?
Evet. Kalk. Döndüreceğim seni.
Ya. Tamam tamam tamam.
Gel. Gel kadraja gel.
Tamam kaldır öyle.
Gel. Kameranın yanına gel.
Gel buraya seni yakalayacağım.
Gel. Don.
<laughs> Yakalandım.
Ebesin.
Bekle, hadi gel bağla.
Çıkarayım bunu.
Ama iyi oynadım <laughs> galiba. Hasta hasta beni getirdiğin duruma getiriyor.
Yeter artık. Her zaman bunu diyorsun. Tam hastasın, anladık.
Hastayım. Niye beni uyandırdın? Video için mi?
Evet.
Zaten üstümdekileri çıkarmak istiyorum. Haydi haydi.
Çıkarttık ya, sabır.
Heh.
Ne? Ebesin değil mi? Gel.
Hadi.
Lan dursana.
Bitti mi?
Bitti. Gel.
Döndür beni gel. Neredesin lan?
Yeter. Başladı.
Başladık Brawl Stars'ta. Böyle işte altın. Allah. <laughs>
<laughs> Gördüm değil mi?
Ne gör? Ha, gör.
Gördün mü sen?
Hayır.
Doğruyu söyle.
Görsem ben tutayım böyle.
Niye seni?
Görsem ben böyle tutarım.
Ya yürü git.
Bekle, sıkmam lazım. Gel buraya. Boğdum seni.
Açacağım, bekle.
Bir dakika abi, eğilsene bir. Şey yapacağım.
Hayır hayır hayır.
Eğil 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 eğil.
Yok.
Eğil eğil eğil.
Hayır.
<laughs> Yoksa ben seni eğildim, eğil. Eğil.
Döverim seni. Bekle. Şurada körebe oynuyoruz değil mi?
Körebe oynamanız hastalığımla işi var. Sen beni hasta hasta uyandırdın. Ama bu da cezam olsun. <laughs> Aa.
Dur dur, bunu açıyorum.
<coughs>
Bu nasıl açılıyor ya? Heh. Gel.
Açtın mı?
Evet, açtım açtım.
Ama sen de sıra ben seni yakaladım ya.
Doğru.
Uf, gel buraya. Gel gel gel. Bak gördüğün zaman söyle, tamam mı? Ben ne yapacağım?
Tamam.
Görüyor musun?
Bakayım. Şu an yok.
Şöyle bekle. Bu kaç?
Bir. <laughs>
Çok sert olmuş. Bir dakika. Aslında ben fazla sert bağlamam çünkü gözün ağrıyabilir. Sert bağlasam gözün ağrıyor.
Ben kendim bağlayayım. Yapma.
Nereye vuracağım?
Vurma vurma.
Bekle, döndürmen lazım, gelme.
Ya öyle döndürme mi var?
<laughs> Bana göre var, sana göre yok.
Ben dönüyorum ya. Hadi gel. Sen nerede silkeliyorsun? Vur hadi.
<laughs> Abi.
Tuttum seni.
Sen onu anladın. Anladım, yakaladın. Şimdi açmak kaldı. Bekle, ben açacağım. Ben açacağım.
Ben açacağım, ben açacağım.
Sen kesin görüyordun değil mi? Doğruyu söyle.
Yemin ederim ki görmedim.
Yalan söyleme.
Bak yemin ettim. Vallahi görmüyordum.
Hadi gel yap. Abi abla ben seni göremiyorum ya. Neredesin acaba ya? Hadi gel oynayalım. Bitir.
Bak.
<laughs> Nerede?
<laughs>
Oldu. Görmüyorum şu an.
Biraz daha indirelim, sen alttan görürsün.
Bekle dur ben bak.
Ya bir bekle, bağlıyorum işte, son aşaması. Bir dur, bağlıyorum.
Gör.
Hadi son bir kere.
Haydi.
Ya bir dur, bitti bitti.
De.
Döndür beni. Bekle dön, bekle görüyorsun.
Görmüyorum.
Dur.
Şimdi görmeye başladım.
Ya aynı.
Tının, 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 tının.
Denin, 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 denin. Bir dakika, gözüm kaşınıyor.
Bekle bekle. Başla.
<laughs> Yakaladım.
Ya. Ben yoruldum, ne diyorsun?
Ben de yoruldum ama oynayalım. Ya da oynamıyor ya. Yoruldum ben çok fena. Aa.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazlasının gelmesini istiyorsan beğenip abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bir de nasıl video çekmemizi yazabilirsiniz.
yorumlara yazın.
Bay bay.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.